Merhaba sevgili balıklar, hoş geldiniz kanalıma ve videoma. Evet, 26 Ekim haftalık kahve falınızı dinlemek için hazır mısınız? Ben hazırım sizler için. Şu an sizler de sağlıklıysanız, iyiyseniz eğer lütfen niyet edin. Ben de sizler için fincanınızı kaldırayım ve yorumlamaya başlayayım sevgili dostlar. Eğer şu an hazırsanız, niyet ettiyseniz ben kaldırıyorum fincanınızı. Dilekleriniz gerçekleşir. Dileğiyle en kısa sürede inşallah fincanınızı kaldırıyorum ve sizlere de göstereceğim. Bakın sizler de görün. Sevgili dostlar. Evet. Şu anda sen hedefe kilitlenmişsin sevgili balık. Şu an niyetine, düşündüğüne, kafandaki düşüncelere o kadar çok yoğunlaşmışsın ki sadece onu düşünüyorsun. Bir iskelenin üstündesin ve bir yer düşünüyorsun, bir yere bakıyorsun. Bir deniz yolculuğu mu yapmayı düşünüyorsun, bir seyahate çıkmayı mı düşünüyorsun? Böyle iskeledesin çünkü. Ama hayırlı bir yolculuk olacak. Merak etme senin için. Biraz kararsızsın bu yolculuğa çıkıp çıkmama konusunda ama hayırlı bir yolculuk olacak senin için. Yakın bir zamanda evlilik teklifi almışsın sevgili balık. Bu teklif seni çok mutlu etmiş. Hazırlıklar mı yapacaksınız bununla ilgili, biraz böyle bir koşuşturma içerisindesin. Hazırlık içerisindesin ama çok mutlusun. Havalara uçuyorsun. Bu teklif seni çok mutlu etmiş. Beklediğin mi? Uzun zamandır beklediğin bir teklif de olabilir. Çok mutlu gözüküyorsun falında. İnşallah da mutlu olacaksın. Ama beklentinizi, umudunuzu yitirmeyin sevgili balıklar. Bakın şu an az önce söylediğim gibi hedefinize kilitlenmişsiniz. Lütfen hedefinizde kalın. Asla bırakmayın beklentiyi. Umudunuzu yitirmeyin.
Umudunuzu yitirirseniz eğer hedefinizden şaşabilirsiniz. Buna dikkat. Birine böyle bir elinde bir kasa gibi bir şey var sevgili balık. Bu kasadaki para birine emanet etmeyi düşünüyorsun. Çok düşünceli çıkmışsın. Bu paranı emanet etmek istediğini anladığım kadarıyla. Bu emanetini hiyanetlik edebilir. Bu emanet edeceğin kişi. Dikkat et. Elinde büyük bir defter var sevgili balık. Büyük bir defter. Burada yazanlar seninle alakalı. Bu defterin içinde yazanlar. Evet, o yazanların dışına çıkma. Orada ne planladıysan, ne yazdıysan geleceğinle ilgili onun dışına çıkmamaya çalış. Dışına çıkarsan yine hayal kırıklığına uğrayabilirsin. Çünkü sen planını yapmışsın. Eski hayal kırıklıklarına dönmemek için. Şu an yaptığın iş çok güzelleşecek sevgili balık. Yaptığın işte parlayacaksın. Parasal anlamda da bir artış olacak yaptığın işte. İşini büyüteceksin. Bir şuben varsa ikinci şubesini, üçüncü şubesini açabilirsin. Bir büyüme var işinle alakalı. Hatta güzel bir işle teklifi de alacaksın. Ya da bir ortaklıkta olabilir. Önünde var çünkü bu. Duygusal bir karar aşamasındasın. Çok duygusal bir karar. Bu yaşadığın ilişkiyle alakalı bir karar. Çok baskı var üstünde sevgili balık. Ne yapacağını bilemiyorsun. Baskı çok fazla üzerinde. Yakınların çok sorun çıkarıyor. Çevrendekiler. Sabrediyorsun. Biraz daha sabredeceksin. Seni kararından biraz vazgeçirecekler çevrendekiler. Çok etkililer çünkü. Ama hatayı sen mi yaptın sevgili balık? Biraz böyle kendini suçluyor gibisin bu ilişkide. Yani ilişkinde biraz sorun varsa bu biraz daha seninle alakalı da olabilir. Çünkü yakınların seni böyle suçluyor gibi çıkmış falınızda.
Ama telafi edeceksin. İlişkini devam ettirmek için telafi yoluna gideceksin. Çünkü çok sabredeceksin. Sabırlısın da. Kendine dönüyorsun zaten sevgili balık. Kimseyle ilgilenmiyorsun. Sadece ilişkine ya da yaşadığın soruna odaklanmışsın. Kimseyle ilgilenmiyorsun ya da kimsenin sorunuyla ilgilenmiyorsun. Bir şey fark edeceksin. Elinde bir belge var. Bu belgede kimsenin görmediği ya da fark etmediği bir şey yazıyor. Sevgili balık, bunu sen göreceksin sadece. Ona göre de böyle gardını alacaksın. Yazan şeyden çok etkileneceksin. Kimse fark edemiyor. Ya çok küçük harflerle yazılmış ya da anlaşılmaz bir şekilde yazılmış ama bunu sen fark edeceksin ve o gördüğün yazıdan sonra kendine bir anda geliyorsun. Bir noktaya, yani bir ipucu bulur gibi böyle yavaş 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 ilerleyip sonuca ulaşacaksın. Artık bir şeyle ilgili şüphe duyduğun bir durum bu bence. Şüphe duyduğun neyse hayatında onunla ilgili ipuçlarına ulaşacaksın, merak etme. Ama seninle bağlantılı olacak sonuç. Seni ilgilendiriyor olacak. Yani sen sorunu, hayatındaki sorunu çözeceksin. Bu ipuçlarını takip edersen. Çevrendekilere sakın sinirlenme. Seni sinirlendirmelerine izin verme. Onların amacı bu çünkü. Sen sorunu çözebileceksin. Kimseye ihtiyacın olmadan. Bir hurma çıkmış ama bir tatile mi gideceksin? Ufak bir 2-3 günlüğüne falan bir yere gideceksin. Çok ihtiyacın var sevgili balık. Tatile çıkmaya, çok dinlenmeye ihtiyacın çıkmış. Bunu yapabilirsen yap. Sana çok iyi gelecek. Çok şeyi bu tatilde düşüneceksin ve bulacaksın aslında. Bütün aslında yaşadığın hayatınla ilgili birçok şeyi, sorunun çözümünü o birkaç günlük tatilde çözeceksin.
Tabağınıza da bakalım. Bakın burada yaşadığınız ilişki ne çıkmış. Düzeltiyorsun sevgili balık. Merak etme. Kendini anlat lütfen. Karşındakine. Anlatman gerekiyor. Anlatmalısın. Fallarımda genelde kadın ya da erkek diye belirtmiyorum. Çünkü genel yorumlar yapıyorum sevgili dostlar. Kadın ya da erkek diye belirt diye yorumlar bırakıyorsunuz. Sağ olun ama şimdi erkek izleyicilerim de var, kadın izleyicilerim de var. O yüzden genel yorumlar yapıyorum ben. Harfler görüyorsam, rakamlar görüyorsam ya da şekil itibariyle görüyorsam o şekilde söylüyorum. Ama net gördüğüm zaman da tabii ki kadın ya da erkek diye belirtiyorum. Heyecanlı birisi ama bu. Çok heyecanlı. Kıpır kıpır. Belki sizsiniz, bilemiyorum. Çok güzel bir yola çıkacaksınız. Çok güzel. Çok neşelisiniz, yalnız değilsiniz bu yolculuk esnasında. Belki de hayat yolculuğudur, bilemiyorum. Yalnız değilsiniz. Bekar balıklar. Güzel bir yolculuk sizin için. Çeşmenin başında bu iki kişi çünkü çok mutlular. Çok sevindirici haberler alacaklar, ilişkilerini devam ettirecekler. Güzel bir ilişki olacak, sağlam bir ilişki olacak. Hatta bakın elinizde bir mikrofona benzer bir şey var. Herkese duyuracaksınız, aşkınızı ilan edeceksiniz. Görsün isteyeceksiniz çevrenizdekiler. Konuşulanlar sussun isteyeceksiniz. Aleyhinizde konuşanlar hakkında söylüyorum. Hem de bu çok yakın. Çok güzel bir karanfil çıkmış çünkü tabağınızda çok yakında bir aşk. Yalnızsan sevgili balık. Çok güzel bir aşk olacak senin için. Daha temkinlisin tabii bu aşkında. Daha ağır ilerliyorsun, haklısın da. Yaşadığın üzüntüler artık yerini sevince bırakıyor. İnşallah tabii ki. S harfli birisi sizi çok mutlu edecek. Çok mutlu bir haberle geliyor S harfli birisi isminde ya da soy isminde. Evet sevgili balıklar, beğenmişsinizdir umarım. Kartınızı da seçelim.
Eğer beğendiyseniz, videomu eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Sevdiklerinizle videolarımı paylaşabilirsiniz. Yorum bırakabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarımı paylaşabilirsiniz. Çekilişe katılabilirsiniz. Sevgili dostlar, aylık yorumlarım da gelecek tabii ki İlerleyen günlerde. Evet, Kasım ayına karşılamaya az kaldı. Hazır mısınız? Tarot kartınızı ve günün enerjisini sizler için çeviriyorum sevgili balık burçları. Her şey güzel olsun inşallah. Kupasıyla karşılıyoruz sizi. Günün enerjisiyle sevgili balık burçları, aşk isteyen balık burçları. Evet, yeni bir başlangıç yapmak isteyen balıklar, mutluluk için yeni insanlar girecek hayatlarına, yeni arkadaşlıklar, yeni dostluklar girecek. Onlarla çok mutlu olacaklar. Bir iyi haber daha var. Yalnızsanız eğer yeni bir aşka yelken açacaksınız. Çok uygun bir zaman aşk için diyor. Kupası. Doğru insan seni bulacak sevgili balık. Yanılmayacaksın bu sefer diyor. Çalışıyorsun eğer takdir göreceksin iş yerinde. Alkışlanacaksın. Bir ödül bile alabilirsin. İlişkin varsa artık sevdiğiniz insanın hatalarını unutacaksınız. Yeniden birbirinize sarılacaksınız. İlişkinize sıkı sıkı sarılacaksınız ve ilişkinizi yenileme fırsatı bulacaksınız diyor. Eğer krediyle ilgili, parayla ilgili sorunlar varsa onlar da çözülecek diyor. Kupa ası, merak etmeyin. Eğer hamilelik düşünceniz varsa, bebek istiyorsanız bunun için de iyi gelişmeler olacak hayatınızda. Artık ruhunuz rahatlayacak sevgili balıklar. Manevi anlamda huzuru ve rahatlamayı bulacaksınız. En önemlisi. Büyük bir aşk başlıyor sevgili balıklar sizin için. Evlilik var. Bir ilişkin varsa bu da evliliğe doğru gidiyor senin için. Çok güzel üretken zamanlardan geçeceksin diyor kupası. Sadakat var en önemlisi ilişkinde artık. Sadakat. Güzellik var. Duyguların artık net ve sağlam. İki kişinin de duyguları birbirlerine karşı emin olabilirsin diyor. Kupası sizin için sevgili balıklar, teşekkür ediyorum. Vakit ayırdığınız için, benimle kaldığınız için, kanalımda kaldığınız için, beni yalnız bırakmadığınız için en önemlisi tekrar diğer videolarda Kasım ayı yorumumla tekrar sizlerle birlikte olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla ve esenlikler diliyorum sizlere.